Mahallelerimizi gezmeye devam ediyoruz. Bugün de Mahmutpaşa mahallemizdeyiz. Değerli muhtarımızdayız, ekip arkadaşlarımızdayız. Mahallemizdeki eksiklerimizi bizzat giderek yerinde görüyoruz. Tabii Mahmutpaşa mahallemize geçtiğimiz yıllarda çok güzel hizmetler yaptık. Hemen arkamızda gördüğünüz mahalle konağımızı geçtiğimiz yıl açtık. Ve şu anda mahalle konağımızda özellikle başta hanımefendiler olmak üzere mahallelimiz ciddi anlamda buradan faydalanıyorlar. Tabi bununla beraber mahallemizdeki park sayısı bir taneyken iki yeni park daha yapmak suretiyle mahallemizdeki park sayımızı 3'e çıkarttık. Yine mahallemizin bir büyük parkı olan Kemal Tuncer Parkımızı yeniden sil baştan yaptık. Ve yeşil alanlarıyla, yine insanların oturma alanlarıyla ve yürüyüş yollarıyla çok güzel bir park oldu. Yine mahallemize bir tane halı saha, bir tane basketbol sahası kazandırdık. Ve bu da mahallemiz için ve özellikle mahallemizin gençleri için çok kullandıkları bir yer haline geldi. Yine ismini şehitimizden alan Şehit Yakup Akdağ Spor Kompleksimizi yaptık. Biz ilk kez bir çalışma başlatarak Mahalle Konakları ismiyle böyle spor alanları oluşturduk. Bunlardan ilkini